Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Hello Neighbor oynayacağız. Hadi bakalım başla. Hadi topa vur çocuk. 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 Hadi. Koş zıplaya zıplayıver çekir. Zıplaya zıpla. Bu ne lan? Ha, elimmiş ya. Ya top ya. Ta ileriye gidecek arkadaşlar bu top. Bakın şurada uzun bina var ya. O bizim komşumuzun evi. Bak şuradaki uzun bina. Komşumuzun evi. Burada durdu. Şimdi vuracağız. Sonra kesin arkadan bir çocuk gelecek. O vuracak topa. Evet gelecek o ya. Ya da bir şey. Ne oluyor lan? Bu evden kovacağız. O eve gideceğiz herhalde. Anlamadım. Bu evde mi oluyor? Dur sesi kasıyor. He, bu evde oluyormuş ya. Sarı şort. Kırmızı şort. Sarı şort diye. Bak bu evde oluyor arkadaşlar. Geçmek istiyorum ben. Lan ne oldu oğlum? Niye öyle oldu? Arkadaşlar. Niye öyle oldu? Bak anahtarı sakladı. Bak anahtarı sakladı. Oğlum kim bağırıyor lan öyle? Ben yani o kadar da bağırmam. Ne oldu lan bana? Beni dışarıya aldı herhalde. Dövdü beni herhalde. Araba var. Arabayla girmiş maşallah, çitler kırmışsın. Deli ya adam. Kapat. Ben arabayı süremiyorum. Neyse aç. Biliyorum biliyorum bunları. Bu ne?
Охей, я мирдаги, бардожа лапывать на мой накал, личистая.
Banyo. At. Zıp. Kutu var. Kutuları aldım. Tamam. Arkadaşlar tamam. Ne oluyor? Bing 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 bing. Sesi gelmiyor bana. Ne oluyor oğlum, nerede? Ne diyor oğlum? Oha, camı kırarak geldi. Lan bu yol geçemiyordu. Buradan tırmanıyor. Biliyorum buraları biraz izledim. Videosunu size güzel göstermek için. Sadece buraya tırmanıldığını biliyorum. Bınk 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 yapma. Buraya gel. Oha! Sinirlerine hakim ol. Hakim ol sinirlerine. Kafasına geldi. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Evleri değişir.
Görmüyor lan. Oyunu bug'a girdi. Diyecektim geri kovalamaya başladı ya. Oyun bug'a girdi. Oyunu bug'a sokacağım. Lan korktum yakaladı diye. Gel. Ne yapıyorsun oğlum? Deli deli hareketler. Oo, spor yapıyor Basri amca. Girdik eve. Evde ne yapacağız ki? Buradan zıplayıcı. Bu ne? He, anahtarı şuraya koyduk. Çatıdan gireceğiz. Anladım da burayı neyle açıyoruz? Anahtarı. Anahtar. Anahtar. Herhalde üst katta bir yerde anahtar var. Anahtarla açıyoruz. Değil mi yani herhalde. Bang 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 gelme bang bang. Kafası. Sakin ol. Buraya gelemiyor. Gel kla. Merhaba Kazım Usta. Ben bundan Kazım lakabını verdim. Görmüyor çünkü bizi. Kör Kazım, kör Kazım. Spor yapıyor. Ya yakaladı ya. Reklam mı çıkacak? Ya tipi varmış ha. Oo, bunu dövün abi. Dövüldü. <laughs> Ben şakasına dövün demiştim ama gerçek dövdüler. Hadi ya biz işimize gidelim. Kazım Usta. Gelme Kazım Usta. Kazım değil. Abi. Elimde bir ayar eksikliği var benim. Yok böyle. Şimdi var ya kafana koyacağım bu kutuyu senin. 5 gün duracak. Duramazsa çocuğu ben döveceğim. Kazım Usta değil ben. Kazım Usta merak etme, ben bu çocuğu döverim. Yakın bir süreç içerisinde. Tamam geldik. At. Ha? Ne oldu lan o? Uzaktan mı at? Uzaktan atmamız gerek. Lan kırıldı. Ne oldu oğlum, hiçbir şey anlamadım ben. Alta düştü iki kutuda. Ne yapacağız şimdi? Işık var. Işık yakılmıyor. Lan ya. Bu ne? O lan düştü ya. Dur geri yerine koyacağım seni. Ne yapacağız burada?
Buradaki göz var. Göz. Göz var. Göz. Ah, neyse. Ne yapacağız abi? Bu ne? İzlemedim ben buraları YouTube'da. Bu ne işe yarıyor? Tuş. Hiçbir şey yaramıyor. Kitap var. Kitap mı atmamız lazım? Portal mı açılacak? Tablolarda bir şey mi var ya? Kesin tablonun içine gizli bir yer koydular. Yok abi ya. Üf. Bu tablo ne işe yarıyor? Lan ne oldu? Lan! Oo oğlum bu ne? Ya bir yürü git. Baga girdi oyun. Ya oğlum bu ne? Çok garip. Gir gir. Tamam. Burada kaykay var. Sürebiliyor musun? Alırım ben bu kaykayı ha. Tamam. Bak bu süt. Lego. Adı da Lego'ymuş. Bak şimdi ne yapacağım. Patlattım. Ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyordur bu. Bu anahtar nereye açıyor? Burayı mı açıyor? Anladım. Yanda ne dediğini bile anlamıyorum. Ha, burayı açıyormuş bu. Burada bir tane daha anahtar vardı. Bu ne işe yarıyor? Bu nereye açıyor? Bu da mı buraya açıyor? Yok. Kırmızı kırmızı. Arkadaşlar kırmızı ne vardı ya? Kırmızı. Bu sarıydı. Bak anahtar sarıydı. Bu da sarı. Kesin bu da kırmızı bir şey açıyor. Bu tablolarla oynamasaydım bilmezdim. Bu ne? Burayı mı açıyor bu? Aa lan. Aa! Ana ben de. Aa dur kaykayını sür. Kındık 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 geldik. Neydi kırmızı bir şey? Araba var abi. Benim iyicene. Sen buraya gelemiyorum ki. Burası neresi? Burası da bizim ev mi? Burayı da bir inceleyek. Bizim de üst katımız var. Kapalı değil. Yuh. Garip şeyler var. Bak çok garip şeyler var. Burada bir şeyler var. Burada oğlum bu ne ya? Çok garip bir ev. Bizim evimiz daha güzel ha. Diyeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evi gezdim biraz. Burada da bir yer varmış. Bura ne? Banyo. 2 dakika bakmayın. Dur, eğilme vardı bu oyunda.
Arkadaşlar. Şunu ışık falan var. Bu ne? Çok tipe bak. Bu patlıyordu. Kırılmıyor mu bu?
McFarlane?
Kırılsa çok güzel olur.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ne oldu lan?
Come in for a minute.
Allah belanı, yok oldu. Burada bir şeyler var. Kırmızı ne var arkadaşlar ya? Bu ne? Burada bir şey var, çöp. Burada garip şeyler var. Böyle. Aa. Peki. Burayı açıyor mu? Vallahi da billahi da açıyor. Kilitli değildi lan, değil mi bura? Kilitli miydi? Camını kırdım. Bu ne işe yarıyor? Koş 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 koş. Burada bir kapı var. Buraya mı gideceğiz? Herhalde oraya gidelim ya biraz. Oraya gidiyordu bunu alıp eline. Sen benim evime gelebilir misin? Gelemezsin. Bak seni böyle löp diye çekerim bak. Oha, yumruk attı. Ne oluyor lan? O lazımdı bana. Nereye attım? Nereye attım arkadaşlar? Lazımdı o bana. Nerede ya? Nereye attım? Şuraya mı attım? Ne işe yarıyordu ki o? Hiçbir işe yaramıyordu bence. Neydi ki arkadaşlar? Nereye gitti arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olacak. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. O zaman buradan cip cip cip.
Рыбвествуй сафар даги зурдья.
Aa, burada da bir yer varmış.
Мапси абжарепному аншаны роскну дарю нас равони чурьи. И сегодня мандусю галзину чуанин гейнинсерны сокти.
Kapıya yamuldu. Bizim de kutularımız var. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
Сок.
Görüşürüz ve bay bay.
Прокуту мы пороговим абдайной, сиумаси ниндерны гиея.
Burada bir ayarlar varmış.
Мынжондо ушепные время пуперны и сивмя восхартовущий.
Şunu şuraya.
Севним, как рождался тает проект, а мот яки липы рухности из ивдоги, да пьемы волтезы и сахьепи.
Tuzaklar da kursun. Tuzaklar kuruyor. Geri. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
И масса валтная, йоч дубет шальда сопы.
Görüşürüz ve bay bay.